LAMİF Tarot ve Astroloji hoş geldiniz arkadaşlar. 21 Eylül Pazar günü Güneş gününde bir güneş tutulması deneyimleyeceğiz. 29 derece Başak yeni ayıyla güneş tutulacak. Akrep, yükselen akrep ve ay burcu akrep olanlar sizleri ne bekliyor? Kısaca bakacağız. Yükselen akrepler, siz 11. evinizden etki alıyorsunuz. Astrolojik etkileri kısaca açıklama kısmına yazacağım. Ancak Eylül ayında bir de ay tutulması olmuştu 7 Eylül'de. Ay tutulması 2,5 yıl, güneş tutulması 6 ay etkili olacak hayatlarınızda. O nedenle bununla ilgili astrolojik bireysel haritalarınızda sizleri neler bekliyor? Bununla ilgili danışmanlık almak isterseniz, ister astrolojik danışmanlık, ister tarot danışmanlığı, benimle iletişime geçebilirsiniz. İletişim numaram, WhatsApp iletişim numaram açıklama kısmında ve videonun sonunda mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi biz astrologlar yükselen üzerinden genel yorumlar yapıyoruz. Bireysel haritalara göre değişiyor. Şimdi yükselen akrepler, siz 11. Evden etki aldığınız için ben 11. evi şu an bakacağım. Bunun dışında güneş, yükselen ve ay burcunuzu ayrı ayrı dinlemenizi de öneriyorum. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bakalım, ben bunları kardım ve sitrin taşıyla da kodladım. Şimdi bir de karşınızda şöyle bir karıştırıyorum. Bakalım 11. evden nasıl etkiler alacaksınız? 11. ev sosyal ortam, sosyal arkadaşlar, reel ya da sanal sosyal arkadaşlar, gruplar, dernekler, bunları içerir. Aziz, Azize çok güzel çıktı. Ha, harika. İmparatoriçe, İmparatoriçe harika çıktı. Şimdi siz sosyal ortamınızda, reel ya da sanal, belli bir gücünüz var.
Beraber proje yaptığınız insanlar olabilir. Beraber bir şeyler yaptığınız. Yani sosyal medyayı aktif de kullanıyor olabilirsiniz. Ya da reel dünyada bir sosyal gruba dahil olabilirsiniz. İşte bir dernek, bir ne bileyim kitap kulübü, sinema kulübü, tiyatro, neyse artık, spor, her neyse. Sizin ilgi alanınız her neyse. Şimdi burada üçüncü kişiler, yani aile bireyi olur, daha çok aile bireyi olarak gördüm ben. Ama kiminiz için de aile bireyi değil de arkadaş ortamı vesaire. Yani burada sürekli eleştiri alıyor olabilirsiniz. Bu sizin enerjinizi biraz düşürüyor. Bu şimdi ben hiçbir gruba dahil değilim, çalışmıyorum da evde oturuyorum diyenleriniz de. Bu arkadaşlarım da beni dinliyor olabilirler. Yani var olan evin içi bile olsa orada bir küçük bir sosyal grup var değil mi, aileden oluşan. Şimdi burada sorumluluklar size çok yüklenmiş ve siz diyorsunuz ki artık benim bu sorumluluğumu biraz paylaşabilir miyiz lütfen? Yani artık evde başka kimler varsa sen şu işi yap, sen şu işi yap. Şimdi burada bir sorumlulukları paylaşma ihtiyacınız var ve bunu da artık dile getiriyorsunuz. Artık evdeki diğer kişiler kimse. Ya da dediğim gibi bir gruba dahilsinizdir. Burada bir paylaşım var. İşte sen şunu görev yap, sen bu görev yap. Bakın bir projeye dahil olacak olabilirsiniz sevgili akrepler. O nedenle artık hani uzak durmak, kendinizi bazı sorumluluk almaktan korumak istiyor olabilirsiniz ama artık bunları hani elinizi taşın altına koyma zamanı gelmiş. Şimdi size güzel bir, ciddi bir görev verecekler. Siz biraz korkuyorsunuz. Yani biraz bu görevden kaçınmak istiyorsunuz. Ya ben işte ön planda olmayayım da arkada mı olayım ya da ben yapamam edemem, bir kendinize bir güvensizliğiniz var. Oysa ki sizin içinizde büyük bir güç var. Bu projeyi size sunan insanlar sizin içinizdeki bu gücün farkındalar. O nedenle diyorlar ki ya dur dur bakayım, kaçma. Bak sen de yapabilirsin. Bak yapabilirsin. Yani kendini nereye kadar koruyabilirsin ya da kaçabilirsin. Ya şimdi burada bu kaçma aslında sizi kendinizi bir şeylerden korunma. Yani yapamazsam rezil olabilirim. Rezil olmaktan korunma gibi. Yani ya da başka konular. Belki para da vermek gerekiyordur. Paranın eksilmemesiyle ilgili bir koruma. Artık herkes kendi durumuna göre bu korumayı, sakınmayı düşünün. Şimdi burada ilahi korumanız var zaten. Aziz azizdir. İlahi koruma var. Özellikle rakip olarak sizi gören durumlar, dış etkenler, sizin korktuğunuz Belki içinizdeki bir öfke, içinizdeki bir hani işte yapamama duygusu gibi. Yani aslında burada ilahi plan da sizi koruyor. Bak diyor, kendine bu kadar eziyet etme. Bak bu kılıçların dışarısında çok geniş bir ova var. İşte yani başarı var. Başaracaksınız çünkü. O nedenle bakın Aziz, Azize, İmparator, İmparatorça, İmparatorça ne kadar güzel çıktı. Yani burada çifte şanslar da size gelebilir. Mesela bu sosyal gruplara katıldığınızda bekar olanlar hayat arkadaşlarını bulabilir. Evli olanlar bu sosyal gruba katıldığında hayat amaçlarını bulabilir. Ya da evliliği böyle iyi gitmeyenlere bazı evlilik danışmanları der ya, beraber bir yere, bir etkinliğe gidin. Mesela bir dans şeyine gidin, işte tenis oynayın gibi gibi. Yani beraber bir etkinlik yapın. Bakın burada da hem beraber eğleneceksiniz hem de beraber o evlilikteki sıkıntıları atlatacaksınız ve gerçekten başarıya ulaşacaksınız ve mutlu olacaksınız. Bazı arkadaşlarımızın da sağlık sorunları olabilir. Mesela işte diyelim ki şu asa avlusu bana kemiklerle ilgili bir sorun olabileceğini söyledi. Mesela doktor der ki işte sen bir etkinliğe git, işte bir hani esnemekle ilgili neydi o ya? Unuttum şimdi. Yoga olabilir. Hani bir yoga grubuna katılabilirsiniz. Diğeri neydi? Toplu olan. <laughs> Ya unuttum işte, siz hatırlayın. Bunun dışında bir yüzmeye gidebilirsiniz. O unuttuğumu da siz hatırlayın. Hani var ya bu esnemeli bir spor. <clears throat> Her neyse, sonuçta burada güzel günler sizi bekliyor. Bu sıkıntılı günleri atlatıyorsunuz. Yani bu dahil olacağınız sosyal grup, sosyal dernek, vakıf, grup, çalışmalar size çok çok iyi gelecek. Sağlığınıza iyi gelecek, içsel enerjinize iyi gelecek. Çok güzel şeyler sizi bekliyor diyebilirim. Şimdi bunun dışında bekar olanlar, yani partneriyle sıkıntı yaşayıp mesela evlenecektir ama maddiyatta bir sıkıntı vardır, evlenemiyordur. Ya da maddiyat vardır da işte bekledikleri bir şey vardır. Ya şu da olsun da işte kış geldi, yaz gelsin de evlen. Yani burada bu şeyleri biraz ya tamam biz şimdi evlenelim. Belki istediğimiz gibi bazı şeyler olamayacak. Herkes belki işte okullar açıldı vesaire. Herkes işi var. Ya belki düğüne gelemeyecekler ama ne yapalım ya biz de artık yuvamızı kurma zamanı geldi. Bakın burada evlilik de olabilir. Bazı arkadaşlarımız genç ya da yaşı hangi yaşta olursa olsun ikinci, üçüncü evliliği yapacaklar ya da ilk evliliği yapacak olanlar burada bir düğüne katılma durumu da olabilir. Yani bu anlamda evlenerek de sizin sosyal çevreniz değişecek olabilir. Yeni bir sosyal çevreye girecek olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız işle ilgili bir projeye dahil olup Çalışma anlamında da belki bulundukları yerden taşınıp yeni bir sosyal çevreye girecek olabilirler. Yani bu 11. ev çok geniş bir konu. Burada görebildiklerimi elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Şimdi şu kılıç dörtlüsüne biraz detay alalım bakalım. Şimdi yarın güneş tutulması var ve ben videolarda çok geciktim. Kusura bakmayın. Bu geciktiğim videolar birkaç burç geride kaldı. Hakkınızı helal edin. Çünkü benim de gündemim çok yoğundu. Şimdi bakın, bu neden korunuyorsunuz? Bir kere yine dediğim gibi 11. ev konuları ile ilgili reel ya da sanal sosyal medya. Bir kere siz bir şeyleri sıra dışı yapıyor olabilirsiniz ve yeriniz dar geliyor. Siz diyorsunuz ki ben daha geniş alanda para kazanmalıyım. Bu alan o kadar dar ki bütçe, yani gelir de ona göre dar. Yani mesela benim 3500 civarında bir aboneliğim var. Şimdi benim 10.000 civarında bir abonem olsa, şimdi benim yerim dar değil mi? 10.000 civarında bir abonem olsa benim gelirim ona göre farklılık oluşturur. Yani bu sosyal, kendimden örnek verdim. Yani benim yerim dar. Hani yerimden oynayamıyorum <laughs> gibi bir şey. Şimdi o yüzden siz işinizi reel ya da sanal ortamda ama sosyal ya bir sosyal ortamda, sosyal medya olur, işte gruplar olur, bir yerde ya da reel anlamda bir sosyal ortamda olur. Bir şey yapmak istiyorsunuz. Topluluklara duyuracağınız bir işiniz olabilir. Ve sıra dışı bir şey bu. Bu sıra dışı ve farklı yaptığınız yerde şimdi yerim dar diyorsunuz. Yani burada bir kabukların kırılması var. Tamam mı? Yani sizin bu tılsım üçlüsüyle gücünüzü diğer güçlü olan insanlarla birleştirip doğru kişilerle siz farklı bir alanda, farklı bir yöntemle zirveye doğru gideceksiniz. Tamam mı? O yüzden hani burada kendi kendinize sıkıntı yapmayın. Bazen de bu çok aşırı korunaklı durum sizin hedefe ulaşmanıza engel olur. O yüzden kartlar diyor ki evet sen sıra dışı yapacaksın. Yap, kendi yolunla, yönteminle yap. Herkese uymak zorunda değilsin. Kabuklarını kır diyor yani. Kabuklarını kır. Şu korunaklı alandan bir çık diyor size. O zaman başarı da gelecek. İlahi plandan destek de geliyor. Para da geliyor. Bolluk bereket de geliyor. Çok güzel değil mi? Harika. Hadi Asa yedilisine bakalım.
Şimdi bunlar attı ama bunları şuraya attığı için şunu söyleyeyim. Şimdi Kılıç Prensi, Kılıç Üçlüsü. Şimdi bakın ben zaten buna bakacaktım. Bunu da Asa yedisi dış etkenlerdeki sizi zorlayan, sizi eleştiren, yoran durumlar, kişilerdi. Bakın Kılıç Prensi de zaten yine ilgili olarak geldi. Nedir Kılıç Prensi? Üçüncü ev konularıdır. Merkür, yakın çevre, yakın arkadaşlar, kardeşler. Şimdi Kılıç Prensi diyor ki bak bu ve Kılıç Üçlüsü. Şimdi buradaki sıkıntılı durum, bu yakın çevre seni eleştirecek olabilir. Yani şu farklı yapacağın işten, yola çıktığın konu kavramdan, belki partner, evleneceğin partnerden ya da çalıştığın insanlardan ve bu eleştiriler seni kıracak. Seni kıracak olabilir, seni üzecek olabilir. Şimdi biraz daha karıştıralım. Zaten görüyor musunuz ya, o kadar ilgili. Bunlar nasıl kendini attı ya? Yani bu zaten belli başlı bunun özetidir. Sizi üzen yakın çevreniz. Kılıç beşlisi. Burada kıskançlık çok fazla var. Öyle bir rekabet var ki kıskanç bir rekabet. Yani burada her yol mübahtır rekabeti var. Yani sana çelme de takarlar, ittirirler de, uçurumdan da atarlar. Her şey olabilir. Kupa yedilisi. Sen bunları göz önüne alarak yola çık. Evet, seni üzecekler, kalbin kırılacak, hayal kırıklığına uğrayacaksın. Bunları aslında yapman gereken bu insanlardan uzak durmak ama belki işin içeriğinde eşinin akrabasıdır, bu insanlarla iş yapman gerekiyordur. Sen bu bilinçte onların öyle olduğunu bilerek hareket edersen ve belli bir mesafede onları tutarsan İmparator kartıyla bak başarı yine sana geliyor. Yani bunların var olduğunu bileceksin. Ona göre adım atacaksın. Yani korunaklı alandan çıkmak zorundasın. Çıkmazsan sıkıntı yani. Şimdi bir de her zaman olduğu gibi bir de en son kartımız İmparatoriçe'ye bakalım. Çünkü genel anlamda konu anlaşıldı diye düşünüyorum. Yıldız. Ulaşmak istediğin bir hedef var ve ulaşacaksın. Ve bu ulaşmak istediğin hedefe doğru giderken yol öyle bir açılacak ki, çünkü Aziz ve Azize de burada artık korkmayacaksın. Yani nasıl ilerleyecek? Ay ne olacak? Ay şu insana da güvenemiyorum gibi. Bunların hepsi geride kalacak. Gücün ortaya çıkıyor. Kupa yedilisi yine. Kupa yedilisi buradaki anlamı, her yerdeki anlamı farklıdır. Buradaki anlamı hayallerine ulaşıyorsun. Ay harika çıktı ya. Yani güçleniyorsun, hayallerine ulaşıyorsun, o zirveye ulaşıyorsun. Özellikle sanat, spor ya da yani tanınmış meslekte olan insanlar, siyasette olabilir, sanat, spor, 5. ev konuları. Zaten 5. evin tam karşısı da 11. evdir. Yani dolaylı olarak orayı da etkiliyor. Eğer siz göz önünde bir proje yapan insanlarsanız sanat, spor, işte yani medya içinde önünde ya da arkasında çalışan insanlarsanız zaten güçlenip gücünüzü gösterip hayallerinize ulaşıyorsunuz. Bu anlamda da çok olumlu bir karttır. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Herkes olumlu anlamdaki hayallerine ulaşsın. Yani gidip birisi kötü bir niyet besliyorsa, mesela memleketimde tarihi bir konağı yaktılar. Çok saçma sapan genç iki çocuk. Şimdi bunun hayalinin gerçek olması hoş bir şey mi? Bir tarih yandı. Kendi gençliklerini de yaktılar. O nedenle diyorum ki kişisel ve toplumsal hayrına olan bütün dualar kabul olsun. Şimdi gelelim <clears throat> benim burada değinmediğim, görmediğim, fark etmediğim konu kavram kişiyle ilgili neyi bilmeye ihtiyacınız var? Şimdi 3 tane kart seçiyorum. Bunları ister ayrı ayrı konu kavram kişiler için ya da bir konu kavram kişi için dinleyebilirsiniz. Ve astroloji kehanet kartlarının kitabından da detaylı okuyacağım. Hadi bakalım birinciyle başlayalım. Neptün retrosu. Yanılgılara karşı koyuyorum. Buradan detaylı okuyacağım. İçgüdülerinizi keşfedin ve onlara meydan okuyun. İyi seçimler yapmayı ve mantıklı kararlar almayı öğrenin. Maddiyat ve maneviyat arasındaki dengeyi bulun. Meditasyon yoluyla farkındalığa ulaşmayı deneyin. Şimdi buraya bakalım. 9. ev. Hatalarımdan ders alıyorum. Eğer bu kartla yeni ay döneminde karşılaştıysanız, evet Başak yeni ayında ve güneş tutulmasına karşılaştınız. Bilgece ve kabullenici davrandığınız anları düşünün. Kendinizi açın ve merhametli olun. Bazen ders almadan önce aynı hatayı birkaç defa yapmak gerekir. Kendinize şu soruyu yöneltin. Neye inanıyorum ve neden inanıyorum? Gelecek haftalarda bir yolculuğa çıkın. Satürn, bir hayat dersi kapımı çalıyor. Şimdiye kadar aldığınız yolun farkına varın. Başkalarının yükünü sırtlanmak sizin göreviniz değil. Enerjinizi yükseltecek bir zaman oluşturun. Reiki yapın, sofrolojiye başvurun veya kristal masajını deneyin. Konfor alanınızdan çıkın. Umarım şifa olur, şifa olmuştur ya da olur. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bireysel danışmanlık için her zaman bana ulaşabilirsiniz. Hafta sonu indirimli yapıyorum. Astroloji danışmanlığı ya da tarot danışmanlığı. Çünkü karşılıklı birbirimizi tanıyalım istiyorum. O nedenle o fırsatları da kaçırmanızı istemem. Ucuz ya da pahalı bir danışman değilim. Kendinize iyi bakın sevgiler.